Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben güzelim. Vallahi bayağı bir şey oldu ya buraya video çekmeyeli. Yani üç günde ne olmuş olabilir diyorsunuz. Abi deprem oldu. Ve hemen hemen her gün artçı ile birlikte sallanarak uyanıyorum ben sabahları. Bakın ben ömrümde iki şeyden korkuyorum. Bir deprem, ama depreme en çok kötü yakalanabileceğiniz iki çeşidi var bence. Birincisi gece uyurken çaresizsin. Yani şoku atlatacaksın da, idrak edeceksin de, kaçacaksın da beyin algılayamıyor. O algılayana kadar zaten olan oluyor genelde. İkincisi duşta yakalanmak. Abi ben nerede yakalandım tahmin et. Duşta. Ben şimdi benim duşta jacuzzi gibi bir şey yapıyorum. Tamam, böyle sıcak suyu açıyorum. Müziği koyuyorum. Demleniyorum böyle bir on dakika falan. Takılıyorum. Sıcak suyun altına koyuyorum. Sonrasında yıkanıp çıkıyorum. Ben bunu arkadaşlar hemen hemen her gün yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü mentalimi bu toparlıyor benim. Yani gün içerisinde işlem al, ne bileyim ticaretle uğraş, şu bu bilmem ne derken öyle kendimizce bir dinlenme, rehabilitasyon yapıyorduk. Ben böyle suyun içindeyim. Ulan bir baktım sağa sola gidiyorum. Ya dedim şimdi suyun kaldırma kuvveti var ya. Hani böyle arada bir kaykıldığım zaman su böyle gidiyor, böyle gidiyor. Abi bu farklı bir şey yani. Lan dedim deprem. Abi bir çıktım ben. Şimdi çıplağım. Çıplak olduğum için de ayağım yere bastı. Ee, basarken kaydım, çıplak fayansın üstüne düştüm. Aman akıyım, o da ayrı bir rezillik de. Ben direkt bornoz aldım, fırladım dışarı. Abi bir baktım dışarıda ağlayanlar, zırlayanlar, korkudan titreyenler. Ben bornozlayım, şimdi dışarıda şeyi düşünüyorum. Millet bana bakacak, böyle biraz tuhaf karşılayacak. Bir şey değil mi? İnsanları sikinde bile olmam. Sonrasında zaten iki dakika sonra eve girdim, kurulandım. Çıktım, çıkarken tekrar bir deprem oldu. Allah'tan dışarıda bekledim yani. Beyler kötü bir mevzuydu ya. İstanbul'da yaşayan herkese geçmiş olsun. Ben de Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Kıyı bölgesi sayılabilir. Bayağı sarsıldım ya. Hani şöyle söyleyeyim, bir yedi, hani büyük İstanbul depremi olsaydı ve yakalansaydım büyük ihtimalle ölmüş olabilirdim yani. Allah korusun. Bakın oğlum büyük farkındalık yaşadım ha. Hani harbiden İstanbul'dan siktir olup gitmek lazım. İstanbul bana ne veriyor ki amına koyayım? İstanbul'un taşı toprağı altın olsa ne yazar? Ben buradan Kadıköy'e otuz kilometrelik kırk kilometrelik yere iki saatte gidiyorum. iki saatte dönüyorum. Gidemiyorsun, gezemiyorsun. Trafiği var. Trafiği var diye ya kısıtlısın, anladın mı? Nerede çokluk orada bokluk diye bir laf var ya. Mültecisi ayrı, hayat pahalılığı ayrı, kira derdi ayrı. O ayrı, depreme ayrı. Ne yapayım abi ben İstanbul'da? Ama gidemiyorsun işte. Ama ben gideceğim, kafaya koydum. Ya iki hedefim var. Birincisi İstanbul'dan gitmek. İkincisi ise Türkiye'den gitmek. Türkiye'den neden gitmek istiyorum? Kısa süreliğine. Ya kısa süreli dediğim iki üç yıl içerisinde Dubai'ye gideceğim. E pardon, iki üç yıl Dubai'de kalacağım. İşimi gücümü halledeceğim. Abi sonrasında Türkiye'ye tekrar geleceğim zengin olarak. Neden abi? Türkiye zaten güzel bir ülke beyler. Bakmayın yani. Ülkemiz gerçekten çok güzel bir yer. Hani bu politik sorunları olmasa, mülteci sorunları, ekonomi sorunları olmasa ülkemiz çok yaşanabilecek bir yer. Dört mevsimin olduğu bir ülke. Üç tarafı denizde olan bir ülke.
Yani müthiş bir yer. Yaylası ayrı, denizi ayrı, Antalya'sı ayrı, Alanya'sı ayrı, Ege'si ayrı. Ama amına koyuyorlar ülkenin, anladın mı? Ben de buna tav oluyorum. Ülke ne zaman toparlanır sonrasında tekrardan gelirsin ülkene. Paşa paşa yaşarsın. Ha, Türkiye'yi seviyorum. Ailem burada. Şu çözüm İstanbul'dan kaçarken ailem buradaysa çok çok kafam burada kalır ya. Şimdi aileni de ikna edip gelemiyorsun, anladın mı? Bir yere şehir dışına taşınamıyorsun. Ya zor işler ya. Umarım yani yaşayabileceğimiz en büyük İstanbul depremi bu olmuş olur ve biz de daha fazlasını yaşamamış oluruz. Umarım. Bazı kehanetler falan okudum. Ben biliyorsunuz inanıyorum enerjiye, spiritüele, ne bileyim ayine mayine. Kafamı bulandırdı. Yok bir tane papa şeytanla ruhunu takas etti. Yedi tepeli şehri yıkacak. Yok bir diyor Amerikan donanması geldi yine İzmir'e harp yaptı. Ya her ne kadar gerçeklik payı olmasa da ben bilmiyorum, inanıyorum birazcık ya. Neyse. Bugün biraz modum kötü başladı güne. Abi uyurken çünkü kafa uykuda değil, dinlenemiyorsun, anladın mı? Sen dinlendiğini sanıyorsun ama beyin dinlenemiyor. Beyin aktif. Beyin tehdit modunda. İki gündür böyle uyuduğum uykudan bir şey anlamıyorum. Sabah uyanıyorum sallanarak. Ya o gününün güzel geçme ihtimali biraz zor. Neyse ama sonrasında şu an modum çok iyi. Çok verimliyim. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Ya bu video birazcık borsadan bağımsız olabilir. Borsaya da değinebiliriz. Fark etmez. Altın düşüyor, Bitcoin yükseliyor. Bunu da unutmayın bu arada. yüzde doksan ihtimalle çalışan bir strateji. Gold yani Z U S D düşerken Bitcoin yükselir. Ve oluyor da bu arada bu. Ona göre işlemlerinizi alabilirsiniz. Ya yüzde doksan bu arada. Böyle bir şey olur. Ve altın düşmeye devam ederse Bitcoin'in önü açılabilir. Yani yüz elli bine kadar gidebilir. Kaldı ki son on altı günde yüzde yirmilik bir sıçrayış yaratmış. doksan dört bine oldu, ulaştı. yüz bine de merdiven attı. Her neyse, modumu nasıl yükselttim? Abi enerji içimizde var olan bir şey, tamam mı? Bu enerjiyi kullanmak tamamen sana özgü. Her gün, her gün güzel olacak diye bir şey yok. Her günün iyi başlayabilecek diye bir kaidesi yok. Kötü başlayabilir. Bak dört dörtlük ol, altına Porsche'un olsun. Ne bileyim böyle bahçeli evlerde falan otur. Bir gün kötü başlayabilir. Peki bunu nasıl düzeltebilirsin? Benim kötü başlama sebebim birincisi depremi çok kafaya taktım. İkincisi hava çok kasvetliydi beyler. Yani Mayıs'a geleceğiz neredeyse. Hava müthiş bulutlu, rüzgarlı, soğuk. Ya böyle olunca insanın içe ister istemez ruhu daralıyor. Abi arabaya bindim. Gidiyorum, tamam, müziğimi açtım. Ben böyle güzel slow müzikler dinlerim yani. Arka fonda da büyük ihtimal duyuyorsunuz. Bu tarz müzikler dinliyorum. Aşağıya da dinlediğim müziklerin birkaç playlistini bırakırım. Ben bu arada bu müzik e, tarafını çalışırken de dinliyorum. Aynı müziği antrenmanda da dinliyorum. Antrenman sonrasında da dinliyorum. Uyurken de dinliyorum abi. Yani gerçekten beni güzel bir şekilde düşünmeme yardımcı oluyor. Ben beğeniyorum yani bu tarz müzikleri. Neyse açtım müziği, gidiyorum. Abi araba içinde bağırdım.
Dedim ki bugün harika bir gün olacak. Ben dedim harikayım. Para dedim bana gelecek. Çalışkan birisiyim. Harika bir gün olacak. Bu şekilde bağırdım. Enerjimi dışarı attım ki onu da yapın bu arada. Ormana mı gidiyorsun? Evde mi bağırıyorsun? Arabada mı bağırıyorsun? Kimsenin olmadığı bir arazide mi bağırıyorsun? Fark etmez. O enerjiyi dışarıya vurdum ve kendimi iyi hissediyorum abi şu an. Güneş de açtı. Ya bomba gibiyim şu an. Her şeyi yaparım. Kaldı ki <coughs> arabayı yıkatırken not almıştım. Burada işte şirketim hakkında yapmam gereken fikirler geliyor. Fikirleri de buraya yazıyorum. Çünkü arkadaşlar fikirler gelip geçici. Yani o fikir geliyor, çok mantıklı diyorsun. Ve fikirler büyük ihtimalle, ya fark edin ki yemek yerken, duş alırken veya sıçarken, ya işerken fark etmez. Tuvalette falan fikirler geliyor genelde. Uyurken, uyu, böyle ne bileyim, bazıları kitap okurken fikir geliyor. Bazıları araba sürerken geliyor. Mesela benim babam araba sürerken birçok iş fikri aklına gelmiş. Sonrasında onları not almış. Ben de aynı şekilde kahve içerken ben de genelde oluyor. Kahve içerken düşünüyorum, oturuyorum, fikir geliyor, fikri yazıyorum. Çünkü o fikir bir daha gelmeyebilir. Ben onu unutabilirim. Sonrasında enerjinizi yükseltmek için tamamen kendinize konuşmanız lazım arkadaşlar. Ya ama bunu sesli bir şekilde konuşmanız lazım. Diğer türlü o enerjiyi dışarıya veremiyorsunuz. Hayattaki her şey enerji değil mi? E biz de abi o enerjiyi dışarıya vurmamız lazım. İyi şeyler telkin etmemiz lazım. Buna telkin denir. İyi şeyler telkin etme. Mesela şöyle örnek vereceğim. Cristiano Ronaldo. Adam El Nasır'da sayısız free kick golü atmış El Nasır'a gelene kadar. Yani kariyerinin son dönemine gelene kadar. Bu adam hala free kick başına geçtiğinde kendine iyi şeyler telkinliyor. YouTube'a yazın göreceksiniz. Ben en iyisiyim. Bunu her zaman yaptım. Yapmaya devam edeceğim. Şimdi atacağım ve gol olacak. Bu tarz kendinize telkinler yapmanız lazım. Yani nasıl? Gece yatmadan önce. Yarın iyi bir gün olacak. Yarın iyi bir gün olacak. Yarın iyi bir gün olacak. Sabah uyandınız. Bugün çok iyi bir gün olacak. Bugün çok iyi bir gün olacak. Kendimi çok seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Para bana gelecek. Para bana gelecek diye telkinlerseniz gerçekten iyi hissedersiniz. İyi hissettiğiniz için de beyindeki hormonlar ona göre fikir üretecek. Ona göre enerjiniz olacak. Sadece arkadaşlar para mevzusundan bahsetmiyorum ha. Gündelik yaşam enerjiniz, testosteronunuz, libidonuz amına koyayım. Ya pipinizin sertliğine kadar bu sizi etkileyebilir. Ya düşünsene modun yok, depresifsin. Libidon az olur tabii ki oğlum. Ne bileyim insanlarla kötü konuşabilirsin. Sıkkın olabilirsin. İnsanlar sana baktığında ya Kardo bugün tersten kalktın galiba diyebilir. Onun için sürekli kendinize iyi telkin, iyi telkin. Ben bunu bakın bir haftadır özellikle bu videoyu başka bir İngilizce konuşan bir abiden öğrenmiştim. Takım elbiseli böyle tahtada her şeyi anlatıyordu. İşte iyi enerjinin, enerjinizi nasıl kullanabilirsiniz tarzını. Onları öğrendim ve bir haftadır bunu deniyorum. Gerçekten enerjimde yükselme oldu. Sabah uyandım, sıkkınlık var. Bir şey yapamıyorum yani. Yapacağım işi yapmak istemiyorum. Bir şey yapmak istemiyorum bugün yani, anladınız mı? Ama telkin ettim, telkin ettim, telkin ettim. Kendimi dışarıya vurdum. Dışarıda birazcık turladım. Havayı hani temiz hava aldım falan derken modum tekrardan Canlandı. Benim modumun canlanması modus, modunun olmayan birisinin modunu yükseltmesine yardımcı olabilir. Yani ilk değişim kendinizden başlar, sonra çevrenize yayılır. Sonrasında ailenize, akrabanıza falan filan derken bu denize asılan taşın dalgalar halinde büyümesi olarak adlandırılabilir. Bununla beraber dolar yavaş yavaş yükseliyor maalesef ki. Bilmem fark ettiniz mi? Deprem, meprem, gündem derken dolar, euro tekrardan A T H yaptı. Şu an videoyu çektiğim tarihte e, dün akşam R O P diye bir oyun alacaktım arkadaşlarla birlikte. Dolar o zaman otuz sekiz nokta otuz civarında bir şeydi, tamam mı? Ben de <clears throat> dedim ki ulan dedim dolar otuz kuruş artmış. Normalde otuz sekize sabitlenmişti bu bir dönem. En azından Ekrem İmamoğlu tutuklandığı, içeri al-, alındığı zaman. Abi şu an baktım otuz sekiz nokta kırka gelmiş, kırk ikiye gelmiş. Yarın otuz sekiz buçuk olacak. Bu yavaş yavaş çıkacak arkadaşlar. Baskılıyorlardı, artık baskılayabilecek bir rezerv olmuyor. E biz ne yapmamız lazım? Trading'e devam edeceğiz. Dolar kazanmaya devam edeceğiz. Az uz demeden aylık bizim ana işimizin yanına altı yüz dolar, yedi yüz dolar ek gelir sağlayabilecek, dolar kazanabileceğimiz bir şey lazım artık. İstersen Photoshop yap, istersen ne bileyim bir dolar kazanmaya çalış, yani bir yerden kazanmaya çalış. Biz de ne yapıyoruz? Trading'i yapmaya çalışıyoruz. Falan filan. Şu an bu arada bir videoyu çekerken Nasdaq'ta long'dayım. Nasdaq güzel yükseliyor bu arada şu an. Hem haberler doğrultusunda hem de güzel bir tepkimi aldı. Trump'ın yapmış olduğu böyle kocaman bir mum vardı. Onun yüzde elli noktasına geldi, consequent approachment noktasına. Oradan da yukarıya doğru vurdu. İlk hedef on dokuz binde. on dokuz bini aştı. İki tane buy side yapmıştı orada. Orayı yardı, direnci kırdı, yukarıya gitti. Şu an ikinci hedefimiz on dokuz bin dokuz yüz elli. Yani ben o tarafa kadar longlamayacağım. Yine benim biliyorsunuz stratejimi. Günlük yüz elli yüz dolar fark etmez. O kadar alayım, kapatayım, benim için yeterli olur. O tarzda bir long'taydım. Bunu da sizlere bahsedeyim dedim.